Selamünaleyküm. Ee, Hayata dair her şey kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sefalar getirdiniz. Ee, bugün pide yapacağım arkadaşlar. Ee, hemen şu şekilde soğanlarım vardı. Artık büyümeye başlamışlardı. Bunları ve e, üç yüz gram e, kadar bir kıymam vardı. Bunu pide ya da lahmacun yapacağım. Daha karar vermedim. Ee, şimdi ben hemen malzemelerimi doğrayıp kabıma alacağım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında da e, içimi hazırlayıp e, bırakacağım. Dinlenmek için bırakacağım. E, hamurumu da yoğurdum. Hamurum da kendine gelip mayalandığında e, çıkartıp e, hemen pidelerimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. E, şimdiden bana kolay gelsin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar benim pidelerim çıktı şimdi. E, bu şekilde. Şimdi hemen keseceğim. Üzerine tereyağı süreceğim. E, bayağı bir güzel oldu. Güzel gözüküyor. Bize afiyet olsun. Yapmak isteyenlerin de şimdiden eline sağlık. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu şekilde pidelerim oldu. Kaşarlar bile kızarmış bu şekilde. Biz şimdi yemeğe geçiyoruz. Afiyet olsun bize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.